Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Tam şu anda ona dur demen lazım. Ama sen alevde ızgaranın enfes köftesinden kendini alamıyorsun. Izgaranın Türkiye'deki adı otuz yıldır aynı. Burger King.
Şu konu da bence çok sıkıntılı bir konuydu.
Bunu tetkik edin.
İşte e, Sayın Başkan dedi ki işte gençlerin biraz vefa şeyi eksik dedi hani. E, Ve sanki hep böyle yeni nesil eleştiriyormuş gibi anlattı.
Evet.
Öyle bir şey yok yani.
Evet.
Hani yani siz maça gitmiyorsunuz çünkü Sayın Başkan.
Bir de o tuhaf bir şey yani.
<laughs> Hani hani onu görmüyorsunuz. Bayağı hani kelli felli diyebileceğimiz insanlar yönetimi istifaya davet ediyorlar.
Ya var. Ya kelli felli dediğin adam, sen kaç yaşına geldin baba?
Yani öyle hani
Ben kırk iki yaşına geldim. kırk üç olacağım bu sene. Yani şimdi genç olarak addediyorsam sevinirim. Teşekkür ederim Sayın Başkan. <laughs> Ama değilim yani. Ya ben Fenerbahçe açısından kendim için söylüyorum ama bütün arkadaşlarım için de geçerli. Sonuçta aynı jenerasyonun çocuklarıyız. Düşünce mekanizmasını sağlıklı kurabilen, artı eksisini tartabilen insanlarız. Şimdi on yedi on sekiz yaşında, e, bu arada eleştiri için söylemiyorum çünkü o hani hayat o noktaya geldi. beş saniye, on saniye, bir dakikalık video izleyip çabuk tüketen jenerasyon sizi eleştiriyor olabilir. Onların da hakkı bu arada eleştirmek. Ama e, tuşlu telefon kullanan babalar da eleştiriyor.
kesinlikle. Evet.
E, her yeni teknoloji çıktığında ya uf ben buna nasıl adapte olacağım, bizim çocuğa biz nasıl bakacağız on yıl sonra on beş yıl sonra dediklerini anlamayacağız diyen ben de sizi eleştiriyorum. Yani ben de artık boomer kısmına doğru gitmeye başladım. O yüzden yanlış anlamayın da tespitleriniz çok doğru değil. Vefa konusu da bence sıkıntılı Sayın Başkan. Eğer vefasızlıkla suçluyorsanız bütün işte size muhalif olanları ve yapılanlara e, karşı çıkanları, o zaman iki bin on sekizde size destek verenler de aynı vefasızlığı sergiliyordu Aziz Başkan'a karşı mantıken.
E tabii öyle değerlendirilebilir tabii.
Aynı mantık orası için de geçerli. O zaman o vefasızlık sizin için olumluydu. Kucaklaşıyordunuz o vefasızlarla. Şimdi bu vefasızlar sizin için bir işte ne bileyim parya gibi bakıyorsunuz. Çok doğru değil bu yaklaşım. Fenerbahçe Fenerbahçeli'yi ayrıştırmamalı. Fenerbahçe'de bir sorun varsa oturup masa etrafında hepimizin konuşabilmesi lazım.
Kaldı ki yani bu vefasızlık mesela ne? Yani,
Bence bir vefasızlık falan durumu yok.
yani değil mi?
Hatta bayağı bir destek verildi ilk senesinde takım bayağı. Yani o konuda bence o duygusal tepkiler veriyor. Bir de çok söyleyeceği bir şey de kalmadığı için bunları söylemek zorunda kalıyor. Bence e, konuşmasında benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri bu Osimhen konusuydu. Girmiş oldum oraya ama bilmiyorum sırada mıydı?
Yo yo fark
Şey,
Yok, gir gir.
etmez ya.
Akıyor zaten.
e, şimdi şöyle bir şey deniyordu. Osimhen Fenerbahçe'ye teklif edildi ama Fenerbahçe istemedi deniyordu. E, başkan bunun böyle olmadığını söyledi. Ama bence burada yine şöyle bir sorun var.
Napoli'ye Fenerbahçe hem Elif Elmas'ı sattı hem de e, Kim Min-jae'yi sattı. Yani ilişkisi olan bir kulüp ve bu adam onların bonservisi de oyuncusu. Ve Galatasaray'a böyle bir teklif geldiğinde Fenerbahçe'ye bunu söylememiş olmaları da zaten büyük bir sorun. Hani Fenerbahçe'ye hiç bu önerilmediyse e, Fenerbahçe'nin almamış olmasından bile daha büyük sorun olabilir bak bazı açılarda.
Bir tık öteye taşıyayım mı bu eleştiriyi? Sayın Başkan, sportif direktör övgüsü yaptı kadroyla alakalı ki onunla da ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Hatta sportif direktör yardımcısının da Türkiye'nin en iyi sportif direktörlerinden birisi olarak yetiştiğini söyledi.
Yetişiyor dedi.
Yanlış anlaşılmasın, işte bu hep arkada bir iz bırakılma meselesi var ya söylenenlerle alakalı. Şimdi bu söylediğiniz Osimhen size teklif edildi, sizi almadığınız eleştirisini bertaraf etmek için. Yok, bize öyle bir teklif yapılmadı. Ancak eğer Türkiye'de Fenerbahçe gibi bir kulübün sportif direktörü Osimhen gibi bir oyuncunun pazarda olduğundan haberdar değilse, bir haberse burada sportif direktörü övecek, onun e, başarılı olduğunu söyleyebilecek bir unsur yok.
Yoksa abi.
Kusura bakmayın. Tadic konusunda nasıl övdüyseniz, işte Tadic'i aldık, işte gitti.
Ha.
Siz de Tadic'i tanımadığınızı söylediniz. Tanımak zorunda değilsiniz sportif anlamda ama burada ne kadar bir başarı varsa Branco açısından ya da ekibi açısından burada da o kadar başarısızlık var.
Ya abicim takımın yani takımın sol beki yok abi ya.
Sizin söylemeniz doğrultusunda söylüyorum bu arada.
Sol bek var mı Fenerbahçe'de şu anda abicim?
Sol bek yok.
Yani yok evet.
Yok.
Klasik bir sol bek yok.
Ya sol bek yok. üç tane sağ bek var.
Sol beke, sol beke nereden <laughs> geldik bir dakika o sıra?
Osayi gidecek diye. Abi.
Ha yani işte sportif direktör hani kadro planlaması yani otuz sekiz hafta lig var, Avrupa var, şey var, takımın sol beki yok.
Ha, ha o anlamda şey. Hayır ben bu sportif direktörü öyle detay bir eleştirebilirim. Hı.
Takımın sol beki yok.
Ben orada sportif
Fred'in yedeği yok. Kurulan kadroyla alakalı dün.
sportif direktör kısmına bak, onu, zaten onu çeşitlendirebiliriz de ben şuradan daha basit yoldan gidiyorum. Hani hadi diyelim ki sportif direktör de yetersiz. Ya sen Napoli'ye iki tane oyuncu satmışsın ve e, iyi paralara.
Yüzde yüz çok güzel tespit.
Yani Napoli'den gelen bir şey nasıl sana hiç gelmiyor?
Tabii tabii.
Yani Galatasaray ya sizde şöyle bir ilişkimiz var. Siz de ilgilenir misiniz diye bir sorması beklenir Napoli'nin.
Belki belki kavga <laughs> belki kavga etmiş olabilir Napoli kulübü Sayın Başkan.
Çünkü öyle bir ilet işte o, o da sorun. Yani Osimhen Türkiye'ye geldiğinde hele Napoli gibi bir takımdan, Fenerbahçe'nin ilişkisi olduğu takımdan ve İtalya'dan, İtalya'da o Vedat Muriç'i de sattın İtalya'ya. E, Juventus başkanıyla da arkadaşlığı var e, başkanın.
Oğlum fabrikan var İtalya'da. Ortaksın ya.
Yani bu kadar e, ilgin oldu şey sonuçta Avrupa Kulüpler e, Birliği'nin, yanlış söylemiyorum değil mi?
<laughs> Yani araba üretiyorsun yani.
Avrupa Kulüpler Birliği'nde de e, var, var Fenerbahçe ve oradasın.
Evet evet. Söz sahibi tabii tabii. Tabii tabii.
Ya bu kadar şeyin olan bir yerde sana Osimhen gelmiyorsa Fenerbahçe'ye teklif olarak bu şeyden daha büyük, daha kötü bir durum. Yani Osimhen geldi, biz Nesri'yi almıştık, o kadar para vermezdik dese gerçekten bundan daha yanlış değerlendirme diyorum. Burada sana nasıl gelmez bu teklif?
Dün Paris Saint-Germain'le ilgili yaptığı yorumu da buraya bağlayabiliriz. Nasır.
Arkadaşlar, evet.
Nasser diyorum ben ama o arkadaşı Nasır diyor demek ki. Nasır benim arkadaşım, o yüzden Paris Saint-Germain'in kazanması isterim dedi. Okey.
üç sezon öncesine dönelim. Madem arkadaşınız bu kadar dostunuz, Icardi gelirken en azından deseydi ki ya Icardi'yi siz alın, bakın bu yetenekli topçu bizde olmadı ama siz alın bari.
Evet.
Forvet ihtiyacınız vardır belki.
E, beIN, beIN Sports protesto etmiyor muydu Fenerbahçe futbolcular?
Evet. E, tabii, tabii.
Tişörtler giydiler vesaire.
Ya o çok garip bir şey.
Nasıl arkadaşınız, ben anlamadım ki yani nasıl oluyor bu işler?
Şimdi Sayın Başkan kongre olsaydı ben kongreyle yani eğer imkan bulsaydım, çünkü çok konuşmacı olmak istiyor insanlar. Doğal olarak belirli bir kura çekiliyor ya da belirli bir sıraya koyuluyor. Eğer kongre olsaydı ki olursa yine deneyeceğim konuşmayı elimden geldiği kadar. Şunları söylemek lazım. Ya Sayın.
Burada konuş işte ya. Ne? Sen de kongrede milletin sözünü alma daha.
Hayır mesele kimsenin sözünü almıyorum.
<laughs> Ya, bir kişi bir kişi de bir kişi bir kişi daha eksik konuşacak adam.
Kardeşim ben de verdim parayı, benim de hakkım konuşmak.
Senin on tane platformun var. <laughs>
O beni ilgilendirmiyor.
Neyse en azından sen, sen şey peşinde değilsin işte.
Ha bak öyle değil. on tane platformum var ama başkanın bulunduğu ortamda söylemek ayrı bir şey.
Başka bir şey. Evet, o da onu söylüyor zaten.
Burada söylemek ayrı bir şey.
Yok en azından atıyorum
Benim için fark etmez. Ben
Şaka yapıyorum zaten.
işte bize niye Todori'de yüzde elli indirim yapılmıyor falan demeyeceğin için sorun yok
bulunduğu ortamda da söylüyorum da. <laughs> Evet.
Bir de ay öyle
yani.
Havuz fiyatları nedir kardeşim böyle?
ay bir de öyle bir şey desen güzel olur bak orada.
<laughs> Ya şu var.
<laughs>
Kime hedef gösterdiyseniz Sayın Başkan, Fenerbahçe taraftarı ona tepki gösterdi. Dediniz ki hakemler, hakemlere tepki gösterdi. Federasyon dediniz, federasyona tepki gösterdi. Yayıncı kuruluş dediniz, yayıncı kuruluş. VAR operatörü dediniz, VAR operatörü. Kimi hedef gösterirseniz, bu kanalları izlemeyin dediniz, bu kanalları izleme. Herkes şeyinden sildi. E, dekoderinden falan sildi. E, forma alın dediniz, forma aldı. Fener ol dediniz, Fener oldu. Mesut ol dediniz, Mesut oldu. Yani Fenerbahçe taraftarının vefasıyla ilgili sorgulamanız gereken en son şey bu. Yani Fenerbahçe taraftarı sizin yaptıklarınızı yanlış, e, hatalı, eksik buluyor olabilir. E, siz de yaptıklarınızı doğru, tamam ve e, belki de az değerlendiriliyor, gereğinden az değer görüyor olarak değerlendirebilirsiniz. Ama vefasızlık Fenerbahçe taraftarına söylenecek en son söz ya. Fenerbahçe taraftarı ve kongre üyelerine vefasız demek dün Hakan Bilal Kutlualp'le ilgili yaptığınız eleştiriyle bence eşdeğer. Vefasız, vefasız diyemezsiniz Fenerbahçe taraftarına. Fenerbahçe taraftarına e, bize gel dediniz. iki Nisan'da adam Amerika'dan uçtu geldi. Bak karşılaştığım için söylüyorum adam. O adamla karşılaştım ben girişte. Biz dedi başkanımızın yanındayız, kulübümüzün arkasındayız. Ne karar alırlarsa çeksinler artık ikinci alt, alt ligde oynayalım, biz oyumuzu vereceğiz dedi. E siz geldiniz orada hayal kırıklığına uğrattınız insanları, bir de doğum günü kutlattınız Sayın Başkan. Yani Allah aşkına vefasız iletişimi umursamadığınızı düşünüyorum artık ya. İletişim bak, bunu Mustafa Sapmaz için, Alper Yemeniciler için, Tunç Elibolu için söylemiyorum ya da Burcu için falan söylemiyorum. Bunların hepsi profesyonel orada. Ellerinden geldiği kadar ya da yetkileri dahilinde size tavsiye vermeye çalışıyorlardır ki çok dinlemediğiniz kanısındayım. Çünkü ya az önce verdiğiniz Osimhen örneği sizi bir taraftan yaralayan, aslında sizin başka bir eksiğinizi ortaya çıkan bir, çıkartan bir örnek. Kullandığınız cümleler vefasızlık, Onur kırıcı olur. Ya onur kırıcı olmaması için çabalıyor insanlar, size bu kadar telkinde bulunuyor. Başkan koy seçime git sandığı, koy seçime e, ve ondan sonra da aday olacaksan o aday oluyor yani insanlar.
Dün bak dün mesela Sayın Metin Şen bir tweet atmıştı.
Evet.
Görmüşsünüzdür. Çok net yani. Tamamen aynı fikirdeyim. Diyor ki eski bir yol arkadaşınız olarak açık yürekle söylüyorum diyor. Camiayı imza toplayarak seçim sürecine zorlamayınız. Kendiniz götürünüz. Aday olmak da sizin demokratik hakkınız.
Evet. Evet.
Yeniden siz de aday olunuz ama bir olağanüstü genel kurula götürünüz. Yani imza imza toplayarak seçime gitmesine izin vermeyin diyor.
Abi şu.
Ya ben ama bu, bu süreci gitmiyor.
Bunu yapmayın.
Gitmiyor. İmza toplayacağım. Metin Şen'in burada yapması gereken imza toplama sürecine destek vermek. O belki de yapıyordur, bilmiyorum.
Hayır hayır. Yani diyor ki hani Sayın Ali Koç diyor ya onur kırıcı olur diye.
Organize yani yapmıyor ama yani iki kere kongrede de söyledi. Evet.
Onur kırıcı olmaması için siz diyor
Bence onur kırıcı da olmaz. Yani insanların demokratik hakkı.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.